Ne yapıyorsunuz?
Ağı kaldırıyoruz.
Ya ne yapıyoruz? Takıldık.
Siz kimsiniz?
Sen kimsin?
Benim adım Volkan Serdar. Ney ne?
Oltaya, oltaya taktık.
Ne nedir? He?
Oltalar mahvoldu burada ya.
Oltalar takıldı.
Sizin oltalarınızı yarayım ha.
Ee?
Size ne lan bu siz kimsiniz oğlum?
Nasıl kimsiniz yani?
Oltalara
Siz kimsiniz?
Oltalar mahvoldu ama.
Söyle bakayım hele kimsin sen? Sen ağı nasıl toplarsın?
Oltalar mahvoldu.
Biz balıkçıyız.
Bu ağ bizim değil de.
Biz ait.
Bu ağ zaten bizim değil.
Tut tut. Sen bu ağzı hangi hakla topluyorsun? Öyle bir göster bakayım bir resim bir şey.
Ya resmi bir şeyle
Evet, resmi bir şey
Telefonunu versene.
alakası var mı?
göster bakayım hadi.
Telefonunu versene.
Telefonu bak.
Ya telefonunu yerim ben senin. Yani bana gene bir kimliklerinizi bir gösterin.
Ver telefonu. Tamam sen şu telefonumu ver bana. Nerede telefonum benim?
Ara şeyi ya.
Aa, burada oturuyoruz.
Burada evimizin önü
Ne?
Aa,
burası ya.
Senin neyine lan bu ağı toplamak?
şurada oturuyoruz biz.
Sen kimsin?
Sen kimsin bu ağı yapıyorsun?
Ben bir... Ulan ben kim miyim? Vatandaşım lan ben. Sana mı kaldı lan bu ağı burada toplamak?
Vat vatandaş olarak. Tamam şimdi bakacağız şimdi.
Sen hangi makamdan izin aldın?
Ya tamam şimdi bakacağız şimdi.
Ha kime bakarsan bak lan.
Şimdi bakıyoruz.
Ara
Armut.
Şimdi bakıyoruz.
jandarmayı ya. Ya baksana, ellerimizi parçaladık.
Ya sana ne, sana ne?
Ellerimizi parçaladık.
Sana ne ama sana ne?
Takıldı.
Ellerimizi parçaladık.
Lan oltamı takıldı, ağı niye topluyorsun o zaman?
Alo.
Hayır çıkartamıyoruz ki kendi oltamızı.
Ellerimizi parçaladık.
Ya ben seni kurtarayım söyle bana oltanı.
Oltalar takıldı. Abi oltalar oltalar. Bir de haklıymışın gibi konuşuyorsun ya.
Kim? Ben kim? Ben kafanızı lan.
Ağzımızı bozmuyoruz.
Siz bırak lan ağzını.
Bak oltalar. Bak oltalar.
Bırak. Kim lan?
Faruk abi.
Bak senin yanında.
Kim lan Faruk Faruk?
Bana Sur'un, Sur'un müdürün telefonunu ver.
Kim lan müdürünü lan? Biz Sapancalı vallahi su ürünleri ne kadar su ürünleri varsa.
Abi. Ağ atmışlar, oltalarımız takıldı.
Tamam.
Sen kimsin lan bizim ağları
Ağacılar geldi, siz kimsiniz bizim ağamızı kaldırıyorsunuz?
Tamam bırak at at at
Sur'un müdürün
Sen
at.
telefonunu verir misin abi?
kimsin lan benim ağamı topluyorsun?
At fotoğrafını aldık.
Biz toplarız.
At.
Seni mahkemeye veririm oğlum.
At ağa bırak. Bırak. Bırak.
Ver abi ver.
Seni
Gönder şu ağı.
Ver.
mahkemeye veririm. Ne anlatıyorsunuz lan siz?
Gönder şu ağı.
Evet bu.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam sakin.
Seni öldürürüm amına
Bağırma lan.
Sakin tamam.
koyarım seni lan.
Sakin ya.
Seni bu gölde gezdiğin
Gel lan kap.
Volkan.
Tamam.
dönemde adam vurmuşsunuz lan lan.
Sakin.
Ee, ben
Tamam sakin.
Sen çıkartıyorsun diye
şeydeyim şu an, Sapanca'dayım.
Tamam.
götlük yapmayın.
Tamam.
Benim belamı.
Tamam. Sakin.
Burada adamlar bize diyorlar ki biz
Evet.
Tamam.
Köprü sallıyor sizin gibi.
Sakin. Tamam.
Sol çocuk batıyor.
Ulan çalıyorsunuz lan siz ağları hırsızlar.
Tamam. Tamam sakin.
Burada ekip yollayabilir misin?
Hırs kimi yollarsan yolla lan.
Sakin.
Sapanca Seka'dayız biz şu an.
Sakin.
Kimi yollarsan yolla.
Çek Tamam.
Getirin şu oltayı. Çıkarayım da gidin gözümün önünden Allah rızası için diyorum.
Tamam. Tamam.
Getirin lan çıkaralım
Tamam.
Tamam abicim.
sizin oltanızı getirin.
Tamam.
Allah rızası için diyorum bak.
Çıkardık, çıkardık. Tamam.
Tamam.
Bak yok yok.
Bak ellemeyin ağlara.
Tamam.
Bak elli bak biz size bir şey yapmıyoruz.
Tamam.
Bizim size bir
Göreceğiz bakalım.
Tamam Volkan. Tamam.
zararımız yok.
Tamam Volkan.
Göreceğiz bakalım.
Biz bak çocuk çocuk sahibi adamız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Göreceğiz bakalım.
Yapmayın, ellemeyin bak.
Tamam göreceğiz.
Ellemeyin ya.
Dokuz kişi oldunuz.
Kurtardın mı oltayı?
Ulan yazın zaten biz sekiz ay göle girmiyoruz.
Tamam.
iki üç ay burada bir ekmeğimizin peşindeyiz ya.
Tabii. Evet.
Dalga mı geçiyoruz bak, ekmek için biz öldürürüz öldürürüz ha.
Hadi bakalım göreceğiz.
Bak buna emin olun yaptık da.
Tamam. Tehdidi gördük. Evet.
Ne tehdidi ya?
Tamam.
Ekmeğim için öldürürüm lan.
Tamam. Tamam.
Onu nereye atarsan at.
Sen bir şey söyleyeyim ama
Ben ekmeğim için öldürürüm diyorum bak.
Tamam mı? Tehdit mehdit yok.
şunu demiyorum.
Ne
Bir dakika. Bir, bir şey söyleyeceğim size.
Söyle.
Gel lan buraya.
Şimdi şimdi burada devlet bunu
Benim adım Kazım bak.
Ee, Seka'dan
yasaklamış. Doğru mu?
Ya sen ama bunu kaldırma
arıyorum ben. İsmim Volkan Serdar.
Adam değilim.
yetkin yok senin.
Tamam, kaldırma
Ee, burada göletin içerisine ağ
Sen buraya su üründen
yetkisi değil.
atılmış.
geleceksin, su
Kazım'ı.
Yasak dönem,
ürünlerinden geleceksin.
Efendim?
yasak dönem değil mi bu dönem?
Ne yasak dönemi ya?
Değil mi?
Peki.
Abi sekiz ay bu göle
Tam olarak adres şu an Sapanca
Tamam. Peki.
girmiyor zaten. Aslında
Gölü Seka.
Tamam.
üç yüz metre abi.
Tamam peki.
Yapmayın, gözünüzü seveyim bak.
Abi bir haftadan beri ağ atıyorsunuz burada ya.
Başına bidon niye koymuyorsa en
Var hepsinin başında ama.
Bir haftadan beri ağ atıyorsunuz.
Aa.
Ama bizim bu tarafta yakalandık.
Ya böyle mecbur gidiyor da bizi devlet komple böyle jandarmayla bile
Ee, şimdi buradaki arkadaşlar bize şunu diyorlar.
Evet.
Bizi diyor, burada diyor ağ yasadı, siz kimsiniz bizim ağımızı?
sarsa biz bu işi yapacağız abi.
Allah bilmiyorum abi.
Biz bu işi yapacağız çünkü bu bizim ekmeğimiz iki yüz senedir.
Oltalarımızı taşıyoruz halbuki.
Evet.
Ee, balık tutuyoruz.
Dedim dedem, dedemin babası, onun baba hepsi göldeydi.
Yakala bırak yapıyoruz. O esnada arkadaşlar da
Abi bitecek be bu iş bence.
Sadece göl değil.
Yani bu iş bir şekilde bitmeli. Balık bitecek yoksa. Yani balık kalmayacak.
dedik ki
Kalmayacak.
Daha çok balık yakalıyor.
oltalarımızı çıkartıyoruz.
Nerede yakalıyoruz? Hani balık yok ya. Bir tane balık var ya.
Burada
Evet.
Biz her gün buradayız.
ee, tamam, ben arayacağım.
Yarın da buraya jandarmayı, polisi de yığabilirsiniz. Yarın da buradayız.
Evet.
Tamam, müsait değilim, tamam.
Tamam.
Yarın da buradayız.
Bu iş bitecek abi.
Ekmeğimiz bu bizim ekmeğimiz. Kimse karışamaz.
Abi devlet başka bir yani bilmiyorum.
Buna devlet de karışamaz. O zaman benim çoluk çocuğum bana güzel iş verecek.
Göreceğiz.
Herkes bakacak işine.
Adam neyi savunuyor ya? Adam diyor ki ekmek param diyor ya. Neyi savunuyor ya? Bana diyor devlet karışamaz diyor ya.
Evet.
Böyle bir şey var mı ya?
Evet maalesef yani burası Han Çiftliği.